Kısaca koca mı kariyer mi sorusuna koca diye karar verdim. Harika geçen 4 yılın sonunda iki medeni insan gibi ayrıldık. <laughs> Şaşırtıcı ama gerçek. Sonra da bu dekorasyon şirketini kurdum.
Hmm.
Çok şükür iyi gidiyor.
Kendi başına ayakta durman ve bu kadar açık sözlü olman çok güzel. Bu zamanda zor bulunur bu özellikler. Seni tebrik ederim valla. Herkes öyle değil.
Evet, kimileri nedense rahatsız olur bundan. Hiç anlamam öylelerini. Ben lavaboya gidiyorum. Birazdan dönerim.
Tamam.
Aylacığım, geliyor musun?
Hayır canım sağ ol. Yuh yani Berzan.
Ha? Bir şey mi oldu?
Ya resmen gözümün önünde Çiğdem'le flört ediyorsun ya.
E ama bak canım yani şimdi kıza ilgi göstermezsem birlikte olduğumuzu anlar. E bunu da istemiyoruz değil mi?
Berzan.
E tamam yani o kadar rahatsız oluyorsan birlikte olduğumuzu söyle. Ben de senin sevgilin gibi davranayım. Seve seve.
Sen tehdit ederek beni yola getireceğini mi sanıyorsun? Ya Berzan inanamıyorum sana ya. Bir kere de bana hak versen bu kızın belki bir bildiği vardır desen ne olur yani?
Hayrola? Bir şey mi oldu?
Yok, hiçbir şey olmadı.
Hesabı isteyelim o zaman.
Tabii ki olur. Hesabı alabilir miyiz lütfen?